İşte Pepee ve Niloya'nın kocaman bir ağaç evi var artık. Çok güzel. Ağaç evime hoş geldiniz arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bakın burada kimler varmış? Heidi, Peter, Caillou, Hello Kitty, o çılgın hırsız minyonlar hepsi burada. Bakın sincaplar da çok tatlı. Ağaç evimizde biraz oynamaya ne dersiniz? Hadi başlayalım. Ben şu merdivenlerden tırmanayım, çok güzel görünüyor. Oo, çok güzel. Köprüden geçeyim. Şezlong varmış. Hadi biraz uzanalım. Gelin size kaydırağı göstereyim. Hop. Geliyor. Çok eğlenceli kaymak. İşte burası bizim çardağımız ve yardımcılarım sincaplar. Anne sincap ve yavru sincap. Aa, Pepee nereye kayboldu? Pepee'yi bulayım.
Oo, bir gitar çalayım da size. Kulağınızın pası silinsin.
Ben de bir bakayım bu ağaç evinin gizli yerleri var mıymış? Buralar boş ya, hiç hazine falan yok. Hmm, yüksek görünüyor ama Pepee tırmandıysa ben de tırmanırım. Ha, çıktım gerçekten de. Çıktım ama biraz yoruldum. Aa, arkadaşlar ya bu temiz havada benim biraz uykum geldi. Şöyle içeri gidip biraz yatayım. Ben de gidip sofrayı hazırlayayım, yiyecek bir şeyler hazırlayayım. Ah, taptaze sebzeler, meyveler. Çay da demledim, süper oldu. Bebek oldum ben, bebek oldum, bebek oldum ben. Ne, ne, ne? Arkadaşlar hepimiz sepete sığacak mıyız ya? Biraz ağır geldik sanki. Yok yok, hepimiz sığdık. Biraz sallanalım. Yuhuu, çok eğlenceli. Pepee ile Niloya ile birlikte çok güzel yepyeni bir ağaç ev açıyoruz. Pepee, çok heyecanlıyım bu ağaç ev için. Ben de çok heyecanlıyım Niloya. Hadi açalım o zaman. Ama bebeğiyle Maşa'yı da çağırmayı unutmayalım. Aa, tamam tamam, onlar da çok merak ediyordu. Açalım. Ay ne güzelmiş ya, şuraya bak Maşa abla. Evet bebeciğim, çok tatlı. Çok güzel oyunlar oynarız biz bununla.
Burada ağaç evimizin parçalarını görüyorsunuz. Kurulum kılavuzu da var. İşte buradan yardım alarak adım adım ağaç evimizi kuracağız. Birinci adım zeminimizi yerleştirdik. Şimdi ikinci parçamıza geçelim. İşte o da burada. İkinci parçamız. Bunu da yerleştireceğiz. Evet, ikinci parçamızı da taktık. Üçüncü parçamızı yerleştirelim. İşte o da burada. Çok güzel görünüyor. Kurulumu oldukça basit. Hemen yerleşti bile. Yalnız kapı çok şahaneymiş. Ha, çok tatlı. Kalpli kalpli. İyice incelemeden önce devam edelim birleştirmeye. Şu şekilde kapıyı yerleştirelim. Kutumuzu da açalım. Buraya da küçük parçaları koymuşlar. Aa, çok şirin. Yiyecekler var. Oo, yatak var, masa var. Merdivenler. Kaydırak gibi. Ve işte bize lazım olan parça. Parçamızı da tam olarak şuraya takalım. Oldukça kolay monte edilebiliyor. Bakın burada şirin mi şirin pembe bir çatı var. Onu da buraya yerleştireceğiz. Sizce bu parçayı nereye takacağız? Bakalım. Evet, çok basit. Tam olarak buralara takacağız. Hemen yerleştirelim. Baya baya tamamladık. Sayılır ağaç evimizi ama devam ediyoruz. Şimdi dördüncü adımdayız. Şu ağaç parçasını bulmalıyız ve şuraya takmalıyız. Neredeymiş ağaç parçamız? Bir bakalım. Hmm, çok farklı. Çok değişik bir ağaç. Şimdi bu ağaç parçamızı, dalımızı işte buraya takacağız.
İyice yerleştirdikten sonra bu da ne böyle ya? Çok ilginç bir şeye benziyor. Neyse, devam edelim takmaya. En son hepsini inceleriz. Bu dal parçaları lazım. Onları da hemen şuralara takalım. Tekrar bir dalımız var. Onu da işte şuraya takmalıyız. Aa, çok şirin. Bu ne böyle, salıncak mı? Bakın burada da yeri varmış onun. Hemen takalım. Ağaç evimizi süslemeye devam ediyoruz. Evet, çitimizi takalım ki düşme riskini sıfıra indirelim. Çok şirin oldu. Bir şezlong yakışır oraya. Ve bir de şemsiye. Şemsiyemiz de oldukça fonksiyonel. Onu da şuraya takacağız ki şezlongda rahat rahat uzanabilelim. Bitti mi? Bitmedi. Şuradan bir merdiven alalım ve yukarıya çıkmamızı sağlayalım. Süslemesi de oldukça eğlenceli. Şurada da uzun bir merdivenimiz var. Bunu da tabii ki en yükseğe takmamız gerek. Uzun merdivenimizi şöyle şuraya bırakalım. Çok ilginç değil mi? Hop, zıplayacağız ve öyle çıkacağız. Ağaç evimiz için böyle bir parça var. Ağaç evimizi çevirelim. Bunu da hemen şuraya takalım. Böylece çardaktan ağaç evine doğru kaydıraktan kayıp geçebiliriz. Minicik dört basamaklı bir merdivenimiz daha var. Onun da yerini bulalım. Acaba neresi neresi? Heh, şurada bir yer var. Tam da burasıymış yeri.
Pembe kalpli kalpli bir sepet var. Onun yeri de hemen şurası. Güzelce takalım. Demek ki bu işe yarıyormuş. İnanılmaz. Böyle yukarıya kaldırıyoruz. Vay canına, çok güzel. Ağaç evinde olmazsa olmaz kaydırak. Onun yeri de hemen şurası olmalı. Şurada takma yeri var. Yukarıyı ve aşağıyı güzelce takalım. Gayet güzel oldu. Tamamdır. Son parçalarımıza geçelim. Burada bir merdiven var. Bu merdivenimizin yeri neresi acaba? Şöyle bir bakalım bakalım. Şuralarda bir yerde olabilir mi? Evet. Arkadaşlar, sizce de bir şey eksik değil mi? Mesela buradan buraya nasıl geçeceğiz? Çok uzun yol gitmemiz gerekiyor. Ama bu köprüyü takarsak oradan oraya yol olur. Evet, çok güzel. İşte oldu. Harika. Şurada minicik küçücük şeyler var. Onları da açalım. Ay ne kadar da güzel. Küçücük bir bebek beşiği. Gerçekten çok güzel dizayn etmişler. Ağaçtan bir masa. Yine bir masamız var. Çok şirin bir yatağımız var. İnanamıyorum, şu örtünün güzelliğine bakın. Çok şirin. Masanın altına bir şey gizlenmiş. Onlar da tabureleri. Her şey çok ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Tam pikniklik oldu. Ve bunlar eksik, bunları da çıkartalım. Aa, bunlar elma mı? Evet evet. Elmaya benziyorlar, kıpkırmızı. Aa, bebeğin oyuncağı var. Küçücük. Biberon bile var. Aa, çayı çok severim, çaysız olmaz. Hayatımda gördüğüm en minnoş şey bunlar. Soframız da hazır. Gri bir tepsimiz var.
Şöyle yine yerleştirelim. Şu biberona bayıldım. Yatakları evimizin içine yerleştirelim. Evet. Beşiğimizi de koyalım içine. Burada bir tahta masa var. Şu şezlongun yanı boş. Belki bir şeyler yiyip içmek isteriz. Orada lazım olur. Ve masalarımız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olun. Zil tuşuna basmayın. Videomuzu paylaşmayı sakın unutmayın.